Bu saatte ya.
Çekme sen de.
Hayır, bunu çekerim bırakacağım. Evet, başladık Granny'e. I see you. Let's play hide and seek. Hayat oynuyor mu? Ha? İyi. Altı girmek yok, görünmez özelliği var, tamam mı?
Görmez.
Let's play hide and seek.
Bir daha desin.
Let's play hide and seek. Sonra eve arayıp power bank almam lazım ha. Yoksa annem akşam beni şey yapacak.
Şarj değil mi?
Şarj aleti alacağım sonra evden sen gidince. Let's play hide and seek. Bu saatte şarjım bitiyor ya. Bir şey mi istiyorsun? He? İyi.
Görmez.
Wow. Normalde hayat benim evim biliyor ama bizimkiler hayatı sevmiyor. Yoksa gider bisiklette gönderdim alırdı da kızarlar.
Kimi?
Power bank'e.
Aynen.
Atarlardı yukarıdan ama sevmiyorlar. O yüzden pek şey yapamayacağım.
Bir daha yapsana.
Let's.
Gönder.
Ben kendim gitmem lazım ancak. O da birazdan.
Şöyle gidelim.
Let's play hide and seek.
Parmağını şöyle tutuyorsun yani.
Hayat birazdan hatırlat da ben bir eve uğra. Power bank almam lazım. Şarjım bitecek. Cidden yüzde otuz şarjım kaldı ya. Afiyet olsun abi. Nasılsınız? İyi şükür. <laughs> Allah razı olsun. Kola mı içiyoruz abi? Ben içmiyorum. Ee, kola içmek ister misin?
Hayır.
Kola.
Hayır. Gazozumuz var ya.
Hayır, istiyorsan bardak var abi de.
Hayır.
İyi, ben istemiyorum. Sen istiyorsan abi tanıdık içebilirsin. Ama teşekkürler. Ama kola dişleri çürüttüğü için şey.
Evet.
İstemiyorum.
Görmez.
İçersem gazoz içiyorum en azından. Bir şey yapmıyor.
Gazoz var zaten.
Aynen.
Görünmez.
Erdem gazoz içen vardı. Katayım mı?
Hayır, içmeyeceğim.
Sen sen.
Kola içeceğim mi? Gazoz.
Kola kola.
<laughs>
Görmez.
Ne kola?
Görünmez.
Hep görünmez.
Ben eskiden bir kola içiyordum hayat. Senin bir haberin yok. Yedi yaşında kalkıyordum sabah. Kafama dikiyordum kolayı. Öyleydim ben.
Ben de öyleydim.
Bağımlıydım. Sana yemin ediyorum sana bir gün bunu anlatacağım. Hmm, öyleydim ben. Ben sana anlatmadım tabii. O ne? Ha, kıyamam kraker. Bir şey istiyor musun oynamak?
Abi abi top ya.
Gençler gazozu verelim mi size?
Hayır, onlara zararlı.
Ha.
Gazoz yok onlara.
Doğru söylüyorsun.
Süt sadece onlara, bir de su.
Ananı sikeyim.
Şimdi ne oynayacağız söyle.
Gör. Bin liralık gözlük gidiyordu.
Yakar top.
Tamam hadi yakar top oynayalım. Topu bırak.
Yakardım. En sevdiğim. Kim vursam acaba?
Onlar kolaya da gazoz içmiyor değil mi?
Hı?
Siz kola içmiyorsunuz.
Sevmiyorlar.
Zararlı.
Ben de içiyorum ya.
Zararlı. İçmiyor onlar.
Ben bizim Alper'le bir kere ne içirdim? Kola içirdim.
Hadi atıcı ol hayat.
Bir kez ben.
Aferin size.
Karşıma geç.
Çok zekerler ya.
Temiz mi bu?
Ben de aldım şuradan bir tane, tamam mı? Alabilir miyim? Aldım, helal et.
Arda temiz mi bu?
Ya ne?
Temiz mi?
Ha, temiz temiz hadi at.
Vuruyorum.
Aldım. Canım çekti. Göz hakkı. Şu an tek elimle bile vurdum sana. Teşekkürler abi. Yakar topu oynayacaksan katıl. Biliyor. Ha, sen başlayalım. Aynen o.
Okey.
Dünya oynamak istiyor mu da başka? Kovalayayım mı?
Anne parlıyor.
Kovalayayım mı? Kovalayayım mı?
Vallahi.
Sen beni bekle, geliyorum. Yok.
Güzel.
Hasta güveni. Yok. Yan bu tarafa koş diyorum. Anladın mı? Çünkü sen... Tamam, sen kazandın. Yeter mi? Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Abla görüşmek üzere. Haydi işler. Siz çok sağ olun. Bay bay arkadaşlar.